Bir garip şair, Orhan Veli Kanık. bin dokuz yüz on dört yılında doğdum. Bir yaşında kurbağadan korktum. dokuz yaşında okumaya, on yaşında yazmaya merak saldım. on üçte Oktay Rıfat'ı, on altıda Melih Cevdet'i tanıdım. on yedi yaşında bara gittim, on sekizde rakıya başladım. on dokuzdan sonra avarelik devrim başlar. yirmi yaşından sonra da para kazanmasını ve sefalet çekmesini öğrendim. yirmi beşimde başımdan bir otomobil kazası geçti. Çok aşık oldum. Hiç evlenmedim. Her ne kadar şairimiz kendi hayatını bu birkaç cümleyle özetlese de biz yakın arkadaşı Oktay Rıfat'ın, Orhan, Fransız şairlerinin birkaç nesillik şiir macerasını kısacık ömründe yaşadı. Türk şiiri onun kalemi sayesinde Avrupa şiiriyle at başı geldi ve birkaç neslin belki arka arkaya başarabileceği bir değişmeyi o birkaç yılın içinde tamamladı. Sözlerine kulak verip değerli şairimizin hayatını daha yakından inceleyelim. Orhan Veli Kanık on üç Nisan bin dokuz yüz on dörtte dünyaya geldi. Nüfus tezkeresi suretine göre asıl ismi Ahmet Orhan olan şairin babasının adı Veli olduğu için sanatçı soyadı kanunundan önce Orhan Veli olarak tanındı. Orhan Veli'nin kendisinden küçük iki kardeşi vardı. Bunlar Vatan Gazetesi muhabirlerinden Adnan Veli Kanık ve Firuzan Yol Yapan'dır. Şairin ayrıca bir yaşındayken Ankara'da ölen Ayşe Zerrin isminde bir kız kardeşi de vardır. Orhan Veli, Anafartalar İlkokulu'nun ana sınıfında temel eğitimine başladı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilk öğrenimi için Galatasaray Lisesi'ne gönderildi. Dördüncü sınıfa kadar bu okula devam etti. Babası bin dokuz yüz yirmi beş senesinde Cumhurbaşkanlığı Bando Şefliğine tayin olunca Ankara'ya taşındı. Burada Gazi İlkokulu'nu bitiren Kanık, orta öğrenimi için yatılı olarak Ankara Erkek Lisesi'ne gitti. Ankara'da geçen lise yıllarında şairimiz Oktay Rıfat Horozcu'yla tanıştı ve Melih Cevdet Anday'la arkadaş oldu. Ortak duygu ve düşüncelerle bağlı oldukları edebiyat zevki üç arkadaşı birbirine yaklaştırdı. Üç genç şair çıktıkları edebiyat yolculuğunda öğretmenleri arasında yer alan ünlü şair Ahmet Hamdi Tanpınar başta olmak üzere Halil Vedat Fıratlı ve Yahya Saim Sinanoğlu'nun büyük desteğini gördü. Şair bin dokuz yüz otuz iki yılında liseden mezun oldu. Orhan Veli yüksek öğrenimine İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin felsefe bölümünde devam etti. bin dokuz yüz otuz altı senesinde lisans eğitimini bırakmaya karar verdi ve ertesi sene Ankara'ya geri döndü.
Ankara'da bir süre P T T Genel Müdürlüğü Telgraf İşleri Reisliği Nizamlar Bürosu'nda memur olarak çalıştı. Şair Ankara'ya döndükten sonra eski arkadaşları Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'le tekrar bir araya geldi ve bu üçlü benzer tarzda şiirler yazmaya başladı. bin dokuz yüz otuz altı yılında Varlık Dergisi'nde şiirleri yayınlandı. Orhan Veli genellikle aşk, özlem, çocukluk anıları gibi temaları yoğun bir duygusallıkla işlediği bu şiirlerin büyük bir kısmında Mehmet Ali Sel takma adını kullandı. Adını edebiyat çevrelerine duyurmayı başaran şairimiz bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz kırk iki seneleri arasında dönemin popüler kültür sanat dergilerinden İnsan, Ses, Gençlik, Küllük, İnkılapçı Gençlik, Demet, İşte ve Ailede manzume ve düz yazılarıyla yer aldı. Daha sonra Melih Cevdet ve Oktay Rıfat ile birlikte çıkardıkları Garip adlı şiir kitabıyla Türk Edebiyat tarihinde Garipçilik ismi verilen yeni bir şiir akımı başlattı. Garip isimli şiir kitabı en az içindeki şiirler kadar Orhan Veli'nin kaleme aldığı ön sözüyle de dikkat çekti ve çok konuşuldu. Halk dilinde yalın bir ifade tarzıyla manzumeler kaleme alan garipçiler, hicivsel unsurlar ve mizah ögeleri kullanmak suretiyle gündelik olayların da söz konusu yapılabileceğini gözler önüne sermiştir. Garip şiiri hem yıkıcı hem de yapıcı özelliğiyle Türk şiirinde bir mihenk taşı kabul edilir. Geçmiştekilerden tamamen farklı bir tarzda şiir yazıyor oluşu şairimizi birçok kere zor durumda bırakmışsa da o doğru bildiğini savunmaktan hiç vazgeçmedi. Sait Faik Abasıyanık da Orhan Veli'nin bu yönüne dikkat çekerek onu üzerinde en çok durulmuş, zaman zaman alaya alınmış, zaman zaman kendini kabul ettirmiş, tekrar inkar, tekrar kabul edilmiş, zamanında hem iyi hem de kötü şöhrete ermiş bir şair olarak tanımladı. İkinci Dünya Savaşı'nın neden olduğu gerginlik nedeniyle uzatılan askerlik görevini bin dokuz yüz kırk beş senesinde yedek subay rütbesiyle tamamlayan Kanık, sonrasında Ankara'ya dönerek Milli Eğitim Bakanlığı Tercüme Bürosu'nda tercümanlık yapmaya başladı. Burada Azra Erhat, Oktay Rıfat ve Erol Güney ile birlikte ortak çeviri çalışmaları yürüttü. Aralarında La Fontaine masallarının da bulunduğu çok çeşitli çeviriler yapmıştır.
bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde ise bir süre Ulus Gazetesi'nde Yolcu Notları başlığı altında makaleler yazmıştır. Şairimizin birçok şiiri ve bazı şiirlerinden sözleri bestelenmiş, ünlü sanatçılarca seslendirilmiştir. En fazla kaç tane olabilir ki? Örneğin Levent Yüksel'in seslendirdiği Dedikodu adlı eserin sözleri Orhan Veli'ye ait olup bestesini Sezen Aksu yapmıştır.
Geç bunları, anam babam, geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı, geç bunları. Anam babam, geç bunları bir kalemde. Bilirim ben yaptığımı.
Cem Karaca, Bedava Yaşıyoruz şarkısını Orhan Veli'nin Bedava şiirinden bestelemiştir.
Bedava yaşıyoruz, dostlar bedava, hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava, bedava yaşıyoruz, dostlar bedava, hava bedava.
Pireli Şiir adlı şiirini Timur Selçuk seslendirmiştir. Işığın Yansıması grubu şairimizin Birdenbire şiirini yorumlamıştır. Zülfü Livaneli, Gün Olur ve İstanbul'u Dinliyorum şiirlerini kulakların pasını silecek harika şarkılara dönüştürmüştür.
Gün olur alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Gün olur alır başımı giderim. Denizden yeni çıkmış ağların kokusunda. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra. Şu ada senin, bu ada benim. Yelkovan kuşlarının peşi sıra.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerimi kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda.
Şairin Dalgacı Mahmut şiiri de bestelenmiştir. Ezginin Günlüğü ise ayrılış ve hürriyete doğru şiirlerini yorumlamıştır.
Baka kalırım giden geminin ardından, baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Atamam kendimi denize, dünya güzel. Serde erkeklik var, ağlayamam. Serde erkeklik var, ağlayamam.
Gün doğmadan deniz daha bembeyazken çıkacaksın yola. Kürekleri tutmanın şehveti avuçlarında, içinde bir iş görmenin saadeti. Gideceksin ırıpların çalkantısında, balıklar çıkacak yoluna karşıcı, sevineceksin.
Ahmet Kaya'nın Macera isimli eserinin sözleri de Orhan Veli'ye aittir.
Küçücüktüm küçücüktüm, oltayı attım denize. Bir üşüşüverdi balıklar, denizi gördüm.
Bir uçurtma yaptım, telli duvaklı, kuyruğu ebem kuşağı renginde. Bir salıverdim gökyüzüne, gökyüzünü gördüm.
Mor ve Ötesi de Anlatamıyorum isimli şarkısının nakaratını Orhan Veli'nin aynı adlı şiirinden sözlerle oluşturmuştur. Biz yorulduk efendim, diğerlerini de siz araştırınız. bin dokuz yüz ellide Nazım Hikmet'in yazılarından dolayı mahkum edilmesini protesto etmiş ve düşünce özgürlüğüne imkan verilmediğini öne sürerek yakın arkadaşları Melih Cevdet ve Oktay Rıfat ile birlikte şairin serbest bırakılması için üç gün boyunca açlık grevi yapmıştır. Bu eylemiyle siyaset ve edebiyat çevrelerinde büyük yankı uyandırmıştır. Orhan Veli Kanık on dört Kasım bin dokuz yüz elli tarihinde beyin kanaması sonucu girdiği komada yaşamını yitirdi. Cenazesi Rumeli Hisarı'nda bulunan Aşiyan Mezarlığı'nda toprağa verildi. Daha önceleri on beş günde bir yayımladığı yirmi sekiz sayılık Yaprak isimli dergiye ithafen yakın arkadaşları tarafından bir Şubat bin dokuz yüz elli bir tarihinde anısına Son Yaprak adlı tek baskılık bir dergi yayınlandı. Herkesle iyi geçinen, kimsenin kalbini kırmayan, çevresindeki insanlara saygı gösteren Orhan Veli, otuz altı yıllık yaşamına ciltlerce roman olacak çok şey sığdırmıştır. Sağlığında kendinden en çok bahsettiren şairlerden olmuştur. Aslında şiirinin hayatının sonucu olduğuna değil, aksine hayatını şiirine göre yaşadığına inanılır. Ardında sayısız eserler bırakmış değerli şairimizi saygıyla anıyoruz.